Merhaba arkadaşlar herkese. Güzel bir bayram sabahı günü. Halhalca köyüne gidiyoruz. Uludağ görünüyor ileride. Aşağıda İnegöl'ün mahalleleri görünüyor. Evet. Mis gibi ayçiçek tarlalarının içerisinden geçerek geldik buraya. Biraz yukarıya çıktık. Köyümüz ileride görünüyor. Halhalca köyüne gideceğiz. Bayramın ilk günü. Evet, bu manzarayla sizi baş başa bırakmak istedim. Hakikaten çok güzel görünüyor. Evet, köy çıkışındaki bu küçük tarla diyelim. O kadar güzel ekilmiş ki dikkatimi çekti. Bunu da videoya eklemek istedim. Milim milim ayarlanmış sanki. İntizamlı bir şekilde bereketli olsun diyorum. Evet, tepeye doğru çıkacağız. Şehitliğe bakacağız. Evet, 1920'lerde bu topraklarda verilen İstiklal Savaşı, Kurtuluş Savaşı döneminde Halhalca köyünden şehit düşmüş kişiler adına yapılan Halhalca şehitliğindeyiz şimdi. Evet, bu şehitlik Kurtuluş Savaşı esnasında bu köyde şehit düşmüş onlarca asker adına yapılmış. Simgesel olarak hepsinin ruhuna Fatiha gönderiyoruz. Karşı tepe Mustafa Tepe olarak geçiyor. Ve bu ormanlık alanda şehit mezarlarının olduğunu söylüyor köylüler.
Köyde zaten aşağıda görüyorsunuz vadide. Arkasında da tüm heybetiyle Uludağ yükseliyor. Köyün hemen 100 metre yukarısında şehitlik anıtı bulunuyor. Evet, köyümüz bu şekilde görünüyor. Bir vadi içinde, yemyeşil ağaçların içerisinde. Evet, köy meydanındayız şimdi. Kahvemiz, köy camisi. Kahvemizde şimdi bir çay içelim. Evet, kahveye girdik arkadaşlar. Bayram olduğu için kahve boş şu anda. Köy kahvesi. Evet. Atatürk'ün resimlerini görüyoruz. Ve burada ilginç bir harita var. Bu harita da 1530 tarihinde Silistre Livası'nın bulunduğu şehirleri gösteren bir harita. Bu köy Bulgaristan göçmenleri tarafından kurulmuş. Bu haritada da burada Bulgaristan'dan geldikleri şehirlerin bulunduğu. Evet, burada Küçük Ali ismi bana yabancı gelmedi. Yanbolu. Diğerlerini de tanıyamadım arkadaşlar. Evet.
Ama Hasan dedem 38 yaşında başladı. Ama ki daha gitti oraya ameliyat oldu, aldı. Her yere gitti geldi. Çapaya gitti. Bak benim bildiğim 35 sene gittiler geldiler sonra. Eyüp Başkan o şeye gitti. Tamam. O son dönemde
Evet, burada ya istiklal ya ölüm yazılı yazılar ve resimleri görüyorsunuz.
Hayır hayır. Şöyle bak şöyle. SSK yok. Bu eskiden mesela senede gidiyorlardı. Sonra son 2 sene falan böyle her ay gitmeye başladı.
Evet arkadaşlar, bayram sabahı çektiğimiz bu video ile hepinize hayırlı bayramlar diliyorum.